Herkese selam arkadaşlar. Farming Simulator yirmi beşin ikinci bölümündeyiz. sıfır T L başlangıçta. Ee, yeni traktörümüzü aldık. Hanemize hayırlı olsun. Oyunu biraz ilerlettim. Biraz işçilik yaptım. Başkasının tarlasında para mara yaptım. Traktör aldım. Zamanında ilerlettim biraz. Ee, kanola ekmiştik büyüsün diye. Ekimimize başlayalım diye. Yoksa biraz uzun sürüyor biliyorsunuz. Böyle bir cold start yapalım. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle tarlamıza doğru bir gidelim. Bugün ilk hasadımızı yapacağız. Nasıl ilk hasadımız? Kendi ektiğimiz ilk hasadımız çünkü. Bir, bir, konuşmayı unuttum yine. Kusura bakmayınız. Ee, ilk ektiğimiz hasadı alacağız diyeyim. <laughs> Pek konuşamadım ama siz anladınız beni. Şöyle bir tarlamıza doğru bakalım. Kanola ektik. Bunu toparlayacağız bugün. Biraz para yapmamız lazım. Tek tarla zor oluyor. Hayvancılığa başlamayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi şu biçer döverimizi aşağı alacağız. Ee, remorkla peşine geleceğiz. Aşağıda şey var tarlanın. Ee, ne denirdi ona? Unuttum ya. Şu remorku bir al, alayım. O arada hatırlamaya çalışayım. Arkadaşlar bu, bu remork e, siz kullandınız mı oynadınız mı bilmiyorum. Şimdi bu remorka e, şey yüklüyoruz. Mahsulü. İşte döver biçerden aldığımız zaman mesela siloya boşalttığımız zaman tekrar dolum yapamıyoruz buna. Var mı bir taktiği, yapabiliyor muyuz yapamıyor muyuz bilmiyorum. Ben becerip yapamadım. Şey yapıyorum mesela, e, biçer döverden alıp direkt satmaya götürüyorum. Anca öyle oluyor. Siloya döktüğüm zaman geri alamıyorum kasaya. Neyse o yüzden şimdilik bunu alalım. Bunu bir istop edelim buraya. Dursun burada. Şimdi buradan doğru şeye, biçer döveri alalım. Aylardır yatıyor makine, çürüdü burada.
Bunu da çalıştırdık. Makinemizi de bir açalım. O ara açılsın. Şuradan başlayayım ya. Burası biraz yamuk gidiyor. Gerçi döne döne başlayacağız zaten de. Bunu salalım aşağıya. Acaba böyle rampa olan tarlaya şey ekiliyor mu? Pirinç, mirinç falan. Şu aşağıda değirmen gibi ufak bir şey var. Hani oradan su falan. Gerçi onu da öğreneceğiz artık. Yapacak bir şey yok da. Ya Allah ya Bismillah. Böyle bir başlayalım. Bir de şey, ee, bir saniye arkadaşlar, şu oyun, oyun sesini ayarlayacağım. Oyunu kaydediyorum ya. Nerede o? Araç sesi. Sesler nerede ya? Burada. Araç sesi, şunu biraz kıs. Şimdi böyle e, ilk videoda yerleri biraz sürmüştüm. Sonra geri kalanını ekmiştim ya. Sürdüğüm yer, yerde e, ekilen yerlerde ot bitmiyor. Mesela tarla ektikten sonra ilk başta sürmediğimiz yerde ektikten sonra fark şu: sürülen yerde ot bitmiyor. Sürülmeyen yerde deli gibi ot bitiyor. Onun için şey aldım. Ot sökücü müdür nedir? Burayı şöyle bir toparlayalım. Tarla fiyatlarına baktım. O e, Türk parasıyla üç buçuk milyondan başlıyor en ucuz tarla. O yüzden şimdi ben şey yapacağım. İşte bu tarlanın hasatını bitirdikten sonra oyunu yine biraz ilerleteceğim tabii ki. Tek tarla olduğu için oyunu ilerletmem gerekiyor. O arada şey yapacağım. Şöyle göstereyim. Mesela şurada işler var ya. Mesela ne diyeyim, şurada güzel para verenler oluyor. Mesela ne demiş? Çiftlik elli beş üç yüz yirmi beş lira veriyor. iki yüz doksan beş veriyor. iki yüz beş. Şunlardan biraz para yapacağım. Aktif yok diyor. Onlardan para yaptıktan sonra işte biraz tarla marla alacağım.
En azından biraz daha tarla ekeriz. Yoksa diğer türlü tek tarla, tek tarladan para yapana kadar şey olacak. Ee, oyunu sürekli ilerlete ilerlete geçeceğim. Bu da pek zevk vermez. Gerçi çift tarla, iki tarla, üç tarlada nasıl olacak bilmiyorum ama bakıp göreceğiz onu da. Buradan da bir geri gelelim şöyle. Ver baba gazı. Bu arada oyunu e, fazla seri seri çekip atamıyorum. Diğer oynadığım oyunları falan. İşlerimden dolayı tır şoförlüğü yapıyorum. Hobi olarak böyle takılıyorum oyun sizlerle beraber. O yüzden biraz böyle arada üç gün beş gün oynayabiliyor. Gerçi zaten ilk videolar fazla izlenmiyor. Sizden ricam biraz bana destek olursanız sevinirim. Abone olup beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Mesela bazen şimdi benim bilmediğim şeyler var işte. İlk videoda dediğim gibi ee, fazla oynamadım bu oyunu. Yani toplasanız üç beş saat oynamışımdır. Fazla bilmiyorum. Kireç dökmemiz gerekiyor. Kireç. Kireç makinesi falan nasıl, nereden alın, alınıyor? Onu bulamadım. Baktım da alet olarak bulamadım. Biraz daha para kazandıktan sonra şu taş toplayıcı bilmem ne falan alacağım. Çok taş var tarlada. Şuradan şöyle bir dönsek kurtarır mı? Bu kadar kurtardı. Yeter. Devam. Frene basan kaybeder baba. Şurayı da bir bitirelim. Ya şimdilik ben tarlayı şeye göre ekiyorum. Ee, hangi ekin satıldıktan sonra daha çok para veriyor. Ona göre yaptım. Oyundan da şeyi kapattım. Ee, mevsime göre ekilme, biçilme falan oluyor ya. Yoksa o vaktimizi alacak o da. O yüzden ek biç, ek biç. İlerleyen zamanlarda da bakarız, belki açarız. Tarlalarımız çoğaldıktan sonra farklı farklı şeyler de ekeceğiz tabii ki. Belki o zaman açabilirim bu ayarı. Şöyle sürsek nasıl olur?
Oyunda da bir sis var, bir sis var. Akıllara zarar. Bana mı öyle geliyor? Buradan şimdi şöyle dönmeyeceğim. Bir geri gelelim şöyle. Ver baba gözü. Devam. Öyle. Evet. Bu rampada herhalde şey olmaz, pirinç olayı ya. Çok şöyle baktığınız zaman aşağı doğru gidiyor ya. Aşağıda seksen altıncı tarla var numara olarak. Buradan dümdüz aşağıya inince de pahalı işte tarlalar. Şuradan da bir dönelim. üç buçuk milyon, dört milyon tarlalar öyle başlıyor. Bizde daha üç yüz otuz üç milyar para var. üç yüz otuz üç bin T L yani. Birazcık şöyle devam edelim şuradan. Burayı toparlayacağım. Ya şeylere bakıyorum, modlara. Hani böyle bizim Türk usulü modlar. Genelde F S yirmi iki için var. Daha çok. Ne bileyim. Buna da başladık. Bismillah dedik. Ama yapacak bir şey yok. sıfır T L ile başladık. T L L L. Konuşmayı unuttum anasını satayım ya. sıfır T L ile başladık. Zengin olana kadar devam. Hemen şuradan bir U. Az bir şey kaldı. Şöyle baktığımız zaman bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, videoma devam ediyorum. Aldığımız yerden devam.
İşçiye vereyim mi diye bir an düşündüm de zaten para yok, devam. O yüzden kendimiz devam, videoya devam, hasada devam, tarlayı sürmeye devam, fakir simülatöre devam. Hemen şuradan bir U dönüşü. Baksana hemen yerde otlar bitmiş. Hadi da oğlum dur artık sen de ya. Hiç mi fren yok? Kanolayla <coughs> özür dilerim. Kanolayla e, buğday arpanın farkı da şu. Şu an dikkat ettim. İlk hasadımızda bir buçuk römork çıkmıştı. Hemen hemen yani. Da şey e, makinenin ambarı bile dolmadı yani. Daha yüzde yetmiş olacak. Neyse, isyan yok. İlk hasat. Allah bereket versin. Şimdi gidelim baba. Burayı bitirdik. Boruyu da açalım. Römorka. Hadi oğlum gel. Evet. Siyah. Simsiyah. İlk mahsulümüz, mahsulümüz hayırlı olsun baba. Bunu biz sattı mı biraz para elde ederiz. De ne kadar edeceğiz onu bilmiyorum. Dediğim gibi makine bitti. Abi zıpla da. Ve kasadan ışınlanırız direkt. Hayırdır yani. Seni üç evetle uğurluyoruz şimdi. Zaten buradan geçmiyor. Bunu her zamanki yerine park ediyoruz şöyle. Evet. <clears throat> Şimdi geç buraya geç Mehmet Emre. Kanola. Abi fiyatlar da hep düşüyor.
Biz hangi aydayız? Oyunda Mayıs'tayız. kırk yedi. O. Olmadı öyle yapacağız ya. Dursun. Kasım'da satarız. Sizce öyle mi yapalım? Ne yapalım sizce? otuz altı bin lira şu anki fiyatı. Kasım'da kırk yedi kırk sekiz olur herhalde. Neyse, açlıktan ölmeyiz herhalde ya. Dursun. Şu anki Türkiye ekonomisi gibi. Olduğu yerde değer kazanır belki. Zaten işçilik yapacağımız için. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu durdurdum yanlışlıkla. Şeyi diyordum. Biz bunu göz satmayalım. Siloda dursun. Şey yaparız. Abi traktör de dışarıdan ne kadar ses veriyor ya. Kasım ayında satarız. Ben de biraz dağınık mıyım ne acaba? Şöyle bir gel baba. Ya hak. Silo dolsun baba. Neyse. Seni bir istop edelim şöyle de sen malı boşalt oraya. Bizim Universal neredeydi? Şurada. Oğlum koşsana. Bu kadar mı koşabiliyor? Kral seni şimdi buraya bırakacağız. Şimdi şu şeye bakacağım bir saniye arkadaşlar. Pardon, yanlış yere geldim. Araçlar. Buradan görebiliyor muyduk bunu acaba? Buradan göremeyeceğiz herhalde. Şu. Tamam. Olmadı sapanla bir daha uğraşmayayım. Oo, oo, abi. Sanki buzun üstünde gidiyorsun ya. Bu sefer bir bunu deneyeceğim bakayım. Ay aşağı. Tarlayı bununla süreceğim biraz bakayım şu pulluk vurmadan. Diğer traktöre baktım, o damperi indirmiş.
Şimdi şöyle bir geleyim buraya. Hadi abi. Arkadaşlar ben buraya iki dakika bir ekeyim. Sonra tekrar sizlerle beraber olacağım. Şuraya bir başlayalım. Tarlayı bitireyim, sizinle beraberim yine. Ama şöyle bir durum var. Böyle olmuyor. Niye olmuyor? Aynı bu şekilde işte. Yerleri sürmemiştik ya. Çok ot bitiyor. Ben bundan vazgeçtim. Bunu pulluktan sonra vuracağız o zaman. Deneyim dedim ama olmadı. Gerçi öteki videoda denemiştik ama unuttum işte. Pulluğu vuracağız baba. Bunu bırakalım yerine. Yine pulluğa devam. Hadi abi geri geç. Geri geri. Yes. Yapacak bir şey yok babalar. Mecbur. Onunla gideceğiz artık. Tersime geldi böyle. <laughs> Buradan başlayacağım. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar olmadı videoyu burada bitirelim. Ben burayı süreyim. Ondan sonra çapa makinesi mi neydi onu vurayım. Ne oluyor da canlanıyor traktör. Ondan sonra ee, ekimini yapayım.
Ekimi yaptıktan sonra biraz bakarım. Ekim derken büyük ihtimal yine bir kanola ekerim. Öyle devam ettiririm. Üçüncü bölümde öyle başlarız. Şimdi tarlayı süreceğim, tekrar süreceğim, ekeceğim falan, bir sürü iş var. Traktör yerinde duramıyor gördüyseniz. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Eksiklerim var. Yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.